Mesela bir adam dese ki cesetler dirilmeyecek. Bu cennet, cehennem ruhlarla ilgilidir. Bu adam kafir olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim birçok ayet-i kerimesinde وَاَنَّ اللّٰهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْكُبُورِ diyor. Kabirdekileri Allah diriltecek. Ruh kabirde değil ki. Kabirde beden. O zaman mezardakilerin diriltilmesini beyan ediyor. Sonra görmüyor musun? اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ وَلَّنْ نَجْمَعَ عِظَامَهُ. Biz onun kemiklerini toplayamayacağımızı mı sanıyor insan? E kemikler neyle iş? Ne iş? Ruhla alakalı değil. Kemik bedenle alakalıdır. Belâ kâdirîne alâ nüsevviye benâne. Biz onun parmak uçlarını bile yeniden düzenlemeye, yaratmaya, diriltmeye kadiriz ki. Herkesin parmak ucunun izleri bile farklı. Parmak izi bu kadar milyarlarca insanın farklı. Ya bunu yapan Allah ne yapamaz? Ya birçok ayet-i kerimede Ebu Cehil ne dedi? Estaizu billah ve lem yeral insâne ennâ halaknâhu min nutfe fe izâ huve hasîmun mübîn. Yasin Şerif'in son sayfasında. İnsan görmedi mi ki biz onu bir damla sudan yarattık? Bir damla suyun da zerresinden. O insandan çıkan su belki bin çocuğa yeter. Onda kaç bin hücre var? Bir tanesi tutuyor da bir çocuk oluyor. Bazı ikisi, üçü, dördü tutsa üçe dört yüz oluyor. Yedi yüz doğuran bile var. Yani o azıcık suyun da zerresinden yarattık. Bir de o kalkmış bizimle aşikar mücadele ediyor. Yani bizimle tartışıyor. İşte Ebu Cehil, Übey ibn Halef. Bunlar meşhur gavurlar. Bunlar tartıştılar. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ. Bize misal vermeye kalkıyor. Kendi nasıl yaratılmış? Bir damla sudan onu unutmuş. Gelmiş bizim peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem eline de almış mezarlıktan ufalan bir kemik. Diyor قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. E bu diyor çürümüş bak dağılıyor, un ufak olmuş kemik, ölünün kemiğini aldım getirdim sana diyor. Bunlar kim diriltecek? Kul yuhyiyellezî enşe'aha ve lemerrah. Habibim söyle ki ilk baştan yoktan kim yarattıysa o diriltecek. Ve bi kulli halkin alim. Her türlü yaratmayı en iyi bilen, yaratılmışları en iyi bilen odur. E şimdi bu adam Ebu Cehil'e desen ki ruhlar dirilecek, ruhlara devam edecek bu. Alem, ahiret, Ebu Cehil inkar etmezdi ki onu. Ruhlar deyince her şey kolay oluyor. Ama çürümüş kemiğin diriltilmesinden bahsedince hadi be git işine. O kadar da olur mu?
Yani çok dediler. Estaizu bel acibu en ca'ahum munzirun minhum. İçlerinden bir uyarıcı geldi. Ahiret var dedi onlara. Buna çok şaştılar kaldılar. Fekâlel kâfirûne hâzâ şey'un acîb. Kafirler dediler ne ilginç bir şey ya. Hiç de böyle bir şey duymadım. Ne ilginç saydılar? Eydâ mitnâ künnâ turâba. Biz ölüp de toprak olduğumuz zaman mı diriltileceğiz? Zâlike rac'un ba'id. Bu çok uzak bir dönüş. Yani yeniden e, kemiklerin dirilmesi çok uzak. İhtimal bile hemen hemen vermiyorlar. Kad alimnâ mâ tenkusul ardu minhum. Biz yer onların nerelerini yedi, toprak onların nerelerini eksiltti. Biz onu muhakkak bildik Allah buyuruyor. Yani kaç kilo kondu oraya? yüz yirmi kilo. yüz yirmi kilo kaldıracağız onu. E yüz yirmi kilodan eser kalmadı. Bütün toprak yedi. Yer zaten adı yer. Yediği için yer demişler. Toprağa. E yedi seni, bitirdi seni. Sen öyle zannet. Kuyruk sokumundaki hücre çürümüyor. Ve onun üzerine diğer vücut bina ediliyor. Ve adama kalk dendiği zaman kalkacak biiznillah. Onun için kim diyor cenneti tekzip ederse, kim cimrilik ederse, sonra kendini Allah peygambere, alimlere falan muhtaç zannetmez, ben kendim yaparım, bilirim falan havalarına girerse, bir de en güzel yer olan cenneti yalanlarsa. E şimdi cenneti yalanlayınca deyince sen zannediyorsun ki ilahiyat profesörlerin, doçentlerin, birçok konuşmacılar hep cennet cennet dedikleri vakitte sen de zannediyorsun ki bunlar da inanıyorlar. Halbuki cesetlerin dirilmeyeceğini söylüyorlar. İbn Sina gibi, Farabi gibi, filozof akıllı. Bunlar bedenlerin diriltilmeyeceğini söylüyorlar. Onun için İmam Gazali bunlara kafir dediğin, İmam Rabbani Hazretleri de beyan ediyor mektubatında. Cesetler dirilmeyecek desen kafir olur. Şimdi bunlar e, varsa dünya yoksa dünya diyorlar. Ve cenneti inkar ediyorlar. Şimdi cenneti inkar etmek, cennet yok demek değil. Sen zannediyorsun ki cennet yok demekten oluyor. Cennet yok demek yet, yani cennet yok diyen zaten kafir. Onu hiç konuşmuyoruz da. Cennet var ama ruha var. Yani ruha var, yani beden dirilmeyecek demektir. Bunu diyen kafirdir. Kıpkızıl kafirdir. İstediği kadar tefsir hocası, profesör olsun. Çünkü ruh diri, ruh zaten ölmüyor ki, neyi dirilecek? Sonra cennet ruhadır. Bu ne demek? Cesetler dirilmeyecek. E bütün Kur'an-ı Kerim kafirlere karşı kemiklerden, efendim derilerden e, un ufak olmuş, çürümüş bedenin uzuvlarından bahsediyor. Yani daha birçok ayet okuyabilirim.
Sırf o on sekiz ayette hatırladığım kadarıyla قَالُوا اِذَا كُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا de var. Bazıları öyle var. Bazıları öyle var. Efendim اَيْنَا لَمُخْرَجُونَ var. اَيْنَا لَمَبْعُوثُونَ var. Yani biz toprak olunca, çürüyünce, dağılınca, un ufak olunca mı diriltileceğiz? Kabirden çıkartılacağız. E zaten kafirlerin şaştığı bu taraf. Ya. Onun için o Sabahat Tümer denen bir kadın vardı. Onun programına çıkardı Yaşar Nuri. Ben de hapisteyken seyrediyordum. Her kim ne diyorlar bakalım. Soruya, soru geldi, mesaj mı ne geldi? Dedi ki bu işte ölüler dirilecek mi? Hocam falan, o da ona yağcılık, yalakalık yapıyor. İşte efendim, ha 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 de gülüyor arada, patlatıyor falan. Dedi böyle bir soru var. Ya aklım, fikrim şaşırdım kaldım. Hani olur tamam, inkar, inkarcıları tanıyorum. Ama ben bu kadar inkar edeceğini Kur'an okumuş adam. Bir de ben Kur'ancıyım. Efendim Kur'an çok önemli. Kur'an'a bakalım. İşleri güçleri Kur'an İslam'ı, Kur'an falan falan. Ya bunlar Kur'an'a imanı olsa. Hadi hadisleri zaten toptan inkar etmişler. Kur'an'a imanı olan adam der mi bunu? Dedi ki git dedi mezara bak bakalım ne göreceksin dedi. Kemik dedi bir şey yok dedi, hiçbir şey yok dedi. O mu dirilecek dedi. Aa, Stalin demez. Firavun demez. Bu lafı bir profesör hem de din profesörü. Bunlar bunları dedi ya. Bu milletin imanını çalmak için ne mücadele verdi bunlar ya. Milleti kafir etmek için. Bir insan inansa ki kabirdeki kemikler dirilmeyecek, kafir olur. Vel ba's ba'del mevt hak. Daha amentü'den bize ne öğretildi? Öldükten sonra diriltilmek haktır. E ruh zaten ölmüyor ki. Onunla ne alakası var? Bu bedenin ruhla birleşmesidir. Ve de nüfûsü züvvicet. Ruhlar, nefisler yani ruhlar çiftleştirildiği zaman. E peki ruh neyle çiftleştiriliyor? Bedeni yeniden kaldırılıyor ya. Ruh yeniden bedenin içine sokuluyor, kalkın deniliyor. Yani ruhun ruhun bir şey çiftleşeceği yok ki. Bedenle çiftleşiyor. Nasıl ki şimdi ben hem bedenim hem ruhum. Şu anda benim bedenim var ama ruhum gitse yani mesela uykuda gider bir de ölünce gider. Yani sen mesela şimdi uyusam ben burada sizin önünüzde öyle bir ağır uyku bastırsa olabiliyor da. Böyle giderim burada. Konuşurken giderim. Siz böyle bakarsınız. Ben ya canlı yayındayım, millet beni seyrediyor falan. Ruh olsa onları düşünür. Ruh uykuyla gittiği vakitte onları kimse hesap edemez ki. Beden iskelettir. O neyi hesap edecek? Onun için şimdi ikisi bir diye ben böyle konuşabiliyorum. İşte o zaman Mevlana buyuruyor öldükten sonra ruhlar çiftleştirilecek. Yani birleştirilecek. Neyle? Bedeniyle. Yeniden içine sokulacak yani. Ölümden çıktı içinden. Uykuda da çıkıyor ama o devamlı irtibat halinde. Uykuda tam çıkmıyor. Geriye dönüşü varsa, eceli gelmediyse, ölümü vakti gelmediyse irtibat halindedir. Yine kalp çalışıyor, damarlar çalışıyor, vücudun sıcaklığı korunuyor. Bir bitkisel hayat gibi bir şey de olsa canlılık var orada.
Ama e, ölümse ölümde canlılık hiç kalmaz. Kas katı kesilir. Zaten ondan sonra çürümeye başlar. Ne kadar uyusa çürümeye <laughs> başlamaz. Adam elli saat uyusa çürümeye başlamaz. Hem de en sıcakta da bile uyusa çürümez. Ama sen ruh çıktıktan sonra e, sıcağı koy elli, elli, elli saat değil beş saatte kokar. Sıcağı gördüğü zaman ceset. E sen nasıl inkar ediyorsun? Onun için Mevlana buyuruyor. Bu işler benim kolay ettiklerime kolay gelir. Ama ben kime kolay ederim? Bak. Allah yolunda fakirlere verecek. Haramlardan sakınacak. Cenneti de görür gibi cennete inanacak. Ahirete inanacak. Ölümden sonra dirilmek var. İnanacak. Ondan sonra sırat, mizan, mahşer, ahirette görülecek haller. Ve kullu ma akbaral akbara bil muhbiru sadık, sadık haber veren Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ne söylediyse hakkun, haktır ve gerçektir. Zerre kadar acaba diye şüphe eden kafirdir ve zındıktır ve mürtettir. Zerre kadar şüphe eden. Bütün hadis-i şeriflerde beyan. Yeter ki hadis-i şeriflerde itikadi konularda ince eleyip sık, sık dokuruz. Fıkıhta da öyle. Hadislerin kaynakları bakımından. Çünkü İmam Ahmed İbn Hanbel öyle buyurdu. Çünkü fıkıhta amel edeceksin. Helal mı haram mı meselesi var. Kaynaklara iyi bakmak gerekir. Bir de itikadi meseleler. İsa Aleyhisselam sağ mıdır, ölmüş mü? Bu işin itikada taalluk edebilir. Onun için hadislere bakacaksın. İnne İsa lem yemut. İsa ölmedi. Göklere kaldırıldı. Kur'an'da beyan ediyor. Ya buna böyle inanacaksın. Yok oksijen yok, yok hava yok. Nasıl yaşıyor orada? iki bin senedir durulur mu? İşte bu kafir eder adamı. Çünkü mütevatir hadistir. İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda ineceği. Sıratın olduğu mütevatir hadistir. Mizan kurulacağı ayetle sabittir. Vel veznü yevmeydil hak. Yani neler neler. Ama adamlar hepsini tevil ediyor. Yuvarlıyor bir tarafa. Efendim, öyle bildiğiniz terazi yok. İşte efendim, e, Allah sana bir kıymet biçecek, değer biçecek. Yok efendim, zaten adam cesetlerin dirilmeyeceğini söylüyor. Daha bu adama sırat, mizan, sıratla mizan ruhla ilgili değil ki. Terazide ruh mu tartılacak? Ameller şekle sokulacak, ameller tartılacak. Sırattan ruh geçecek. Bedenle birlikte ya geçecek ya düşecek. Yani bedensiz ruh ahirette hesapta yok. O zaman azapları da onların, kafirlerin, münafıkların hep ruha olacaksa e, Kur'an-ı Kerim niye etlerden, derilerden bahsediyor cehennemde? Ruhun derisi mi olur? Kullema nafacet culudum beddelnâhum culuden gayra. Etleri, derileri piştiği zaman başka derilerle değiştireceğiz diyor. Azabı devam etsin, azabı tatsınlar için. Sürekli tatmaları devam etsin. E derinin ruhla ne alakası var? Bu kadar ayet okuyorsunuz, hafız olmuşsunuz. İlahiyatı bitiriyorsunuz. Gavur olmak için mi okudunuz bu ilahiyatı?
Deriler dirilmeyecek, cesetler kalkmayacak. Onun için Mevla buyuruyor. Her kim cenneti, ahireti inkar ederse, velev ki bedenlerle ilgili değil, ruhlarla ilgilidir dese de inkardır. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben cennete, cehenneme inanıyorum, ahirete inanıyorum. Bunlar iş değil. O bir de Ahmet Hulusi mi ne var? Bir reddiye yaptım ona. Hapishane mektuplarımı basıyoruz. Birinci cildi hazırlanıyor şu an. Çok ilim var hapishane mektuplarında. Ben, ben okumakla bitiremedim. Ya dedim bunlar ne zaman yazmışık? Hapishaneden gönderiyordum ya, okuyordu işte Mustafa Özşimşek Hoca. İşte onlar kitap oluyor. Orada reddiyelerim var. Bu Hulusi'ye de var da. Herkesin cenneti de dünyada, cehennemi de dünyada. Laf bu. Bunlar felsefe lafıdır. Bunlar mantık yorumudur. Bunların vahiy ile alakası yoktur. Ve bu kafada olanlar Müslüman olamazlar. Yani cennet de burada, cehennem de burada. Yani ne demek? Dirilmek yok. Sen ağzından baklayı çıkartsana. Ne o yana bu yana kıvırıyorsun? Tabi millet senin gavur olduğunu anlamasın diye. Efendim millete cennet, cehennem var gibi konuşuyorsun. Ondan sonra da lafın ilerisinde o da burada, o da burada. Yani ne demek? Hepsi burada, ahiret yok. Ya biz manyak mıyız? Yani anlıyoruz da seninle konuştuğunu ya. Sen inkar ediyorsun ahireti. Onun için kim cenneti, ahireti inkar ederse e, ruhadır, muhadır, palavra o işler. Hem bedene hem ruha ikisi beraber. Fesenüyessiruhu lil usra. İşte onu da en çetin, en zor yaşanacak yer neresi? Alemler içerisinde en zor yaşanacak yer neresi? Cehennem. İşte biz onu da oraya kolayca ileteceğiz. Onu o yola kolay edeceğiz, o yolu ona. Ne demek? İçmi içmek kolayına gelecek, zina etmek kolayına gelecek. Yani zevk vermesi başka. Böyle hep kolaylaştırılıyor ona. Haramlar, günahlar adamın önüne açılıyor, seriliyor böyle. O da dalıyor bodozlama. Anla ki cehennem için hazırlanıyor. Ama alametleri neymiş? Ne başlıyor? Ahireti inkar, kendini bir şey zannedip vaaz dinlememek, ayet hadise uymamak, bir de cimrilik. Üç tane alamet sayılıyor burada. Onun için şimdi duydum bugün, e, ünlüler münlüler varmış. İşte ünlüler çok. Soyadı ünlüler değil ya. Normal ünlüler varmış. Artist martist bilmem ne bozuntuları da var ya çok. Bunlar güya Ramazan'a hürmet edenler var. Zaten hiç Ramazan'a inanmayan dolu zındık var. Onları konuşmuyoruz. Tiyatrocu, sinemacı, dizici, mizici, gezici. En sonra o çok inanmayan var. Ne ahiret, ne kabir, ne mahşer. Hiçbir şey kabul etmez onlar. Bunlar konuşmuyoruz.
Ben teke tekte cenneti, ahireti anlattığım zaman Fatih Altaylı'ya ilk zamanlar yani tabii beş altı sene oldu. Ne cennetten neler anlattım, sıralı ayetler, şunlar bunlar. İşte ertesi gün müydü? Birkaç gün sonra baktım Hakkı Devrim o zaman yazı yazıyordu. Hangi gazetede bilmiyorum. Yani Radikal'de miydi, bir yerdeydi veya Cumhuriyet mi olabilir? Orada yazı yazıyor. Yazı yazısında ne yazdı biliyor musunuz? İyi ki bu adamı çıkarttılar da konuşturdular da biz de bunların ne saçma sapan şeylere inandığını anladık. Müslümanın lafı bu olabilir. Bir adam, ben ayet hadis okuyorum, taramalı gibi takatak takatak okuyorum. Taramalı gibi. Hem ayetin metnini okuyorum, hem mealini yapıyorum. Burada hepsi ayet olmak üzere. Adam diyor ki, bunların ne palavralara inandığını biz de anlamış olduk. İşte bizim konuştuklarımıza akıl ötesi kabul ediyor. E şimdi ahirete gittin. Var mıymış, yok muymuş? Abi cevap verebilse, şöyle bir Sözcü gazetesine bir röportaj yapsa Hakkı Devrim, şimdi neler yazar acaba? Çok merak ediyorum. Gazetede çok satar, ha, tirajı da çok artar ama nerede? Gitsinler mezarına bakalım konuşur mu? Efendim. Ahiret olsaydı milletin kafası kırılır da yarılır da çıkar gelir de anlatırdılar. Dirilmek olsaydı. Efendi Hazretleri öyle der. Ne kafalar yarılıyor, kırılıyor ama orada kalıyor. İmtihan olsun diye. Mevla müsaade etmiyor. Bir daha dünyaya gelmelerine. Gelselerdi neler söyleyeceklerdi neler. Biz hak üzere değilmişiz, batıldaymışız. Ahiret hakmış, cennet cehennem hakmış. Bize yerimiz gösterilince biz gördük. Önümüzde ebedi ahirete doğru gidiyoruz. Mahşere kaldırılma sürecini bekliyoruz. Ey insanlar, siz bizim gibi inkar etmeyin. Vaaz nasihat dinleyin, ayet hadis dinleyin, Kur'an'a sünnete tabi olun, Rabbinize tabi olun. Neler diyecekler ama. Geçti o fırsat.